Arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün size göz kapaklarınızı kaldırma nasıl olur bunu göstereceğim. İlk önce arkadaşlar, denemeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. İlk önce siz görmeden ben yapayım. Nasıl bir şey olduğunu göstereyim. Durun. Evet, böyle bir şey oluyor. Peki bunu nasıl yapabiliriz sorusuna hemen karşılık veriyorum arkadaşlar. Şimdi bunu gördünüz değil mi? Bunu buraya yapıyorsunuz arkadaşlar. Şu e, kirpiğinizi tutuyorsunuz. Orta parmağınızı eğer elinizle uygunsa orta parmağınızı hem buraya bastırarak aynı anda kirpiğinizle şöyle yaparak oluyor arkadaşlar. Bakın. Gördünüz mü? Ama bende direkt kapanıyor. Niye oluyor? Öyle oluyor bilmiyorum. Eskiden yaparken kapanmıyordu. Ya kapanıyor bekle.